8, 9.
Ev Atabilecek miyiz?
Tabii bu konuda ilk tanıştığımızda aile olarak heyecanlandık. Ne yapacağımızı bilemedik. Hemen internetten olsun, çevremizdeki tanıdıklarımızdan olsun, bu tanının koyulduğu diğer çocukların ailelerinden olsun bilgiler aldık. Yaklaşık İzmit'te 20-25 tane kurum gezdik. Gezdiğimiz kurumlarda şunu gördük. Kimilerinde Ebu Bekir'in direkt oradaki kurumun şartlarını sorarak, yani onun rahatsızlığını, onun durumunun ne olduğunu sormadan direkt bir müşteri sıfatıyla bakıldığını gördük. Ama bu kuruma geldiğimizde, bir kere bu kurumun kapısından içeri girdiğimizde en önemli fark şu: buranın bir rehabilitasyon merkezi, yani özel eğitim merkezinden ziyade bir çiftlik havasında olması. Kendi bulunduğumuz ortama daha uygun olması. Biz kendimiz de köy hayatı yaşıyoruz. Buranın da oraya entegre olması bizi etkiledi. Buradaki bu atlı tarafı olsun, yeşil alanın etkisi olsun, havuz eğitimler olsun, bunlar bizi etkiledi. En önemlisi de şu, biz buraya ilk geldiğimizde Ebu Bekir'in kesinlikle şu değil, biz işte şu imkanlarla, şu imkanlarla, imkanları öne çıkarak rahatsızlığın atlatılması değil, Ebu Bekir'in rahatsızlığının ne oldu, neler yapıyor, çocuk nasıl? Biz çocuğa odaklı bir ilgi gördüğümüz için burayı tercih ettik. 1,5 yılın sonunda da Allah'ımıza şükürler olsun. Şimdi çocuğumuz kendi akranlarıyla aynı seviyede. Bizim bütün isteklerimizi karşılıyor. Kesinlikle aksi davranışlarda bulunmuyor. Bu rapor olarak da sonuçlandı. Ebu Bekir'in geçtiğimiz Ocak ayının sonu itibariyle raporu kalkmış oldu. Bu en son gittiğimiz kontrolümüzden sonra da belgelendi.
Hoppa. Hadi tekrar hep beraber atalım. 1, 2, 3.